Kocaelililer her zaman fuarlara çok büyük ilgi gösteriyorlar. Çok büyük bir ilgiyle geçiyor. Ben bakıyorum diğer arkadaşlarımın da imza kuyruklarına, söyleşi salonlarına. Elhamdülillah çok güzel ilgi alaka. Hep böyle devam etsin inşallah. Hakikaten hayranım ben. Buradaki kültürel faaliyetlere gösterilen ilgiye, alakaya, okur kitlesinin yoğunluğuna hayranım. Eminim pek çok yayın evi buradadır. Pek çok güzel kitaplarıyla beraber kitap okumamış çocuklarla kitap okumuş, daha doğrusu kendilerine kitap okunmamış çocuklarla kendilerine kitap okunmuş çocuklar arasında dağlar kadar fark oluyor. Bir eğitimci olarak da bunu yakinen gözlemleme imkanı elde ediyorum. Biz üniversiteye geldiği zaman çocuklarımıza yatırım yapıyoruz. Aslında yatırım üniversiteden değil, daha doğduğu andan itibaren çocuklarımıza bolca kitap okuyarak başlar. Ben bu tabletin, televizyonun, telefonun başından çocuğu alıp nasıl kurtaracağım diyen annelere kitaplar diyorum sadece.